Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına, Dünya Kupası yarı finaline hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim. Ee, boom dedik, örneklerimiz geldi. Hem konuşacağım hem anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar artık Dünya Kupamız sona eriyor. Ee, yarı finaller başlıyor. Cumartesi üçüncülük maçı, pazarda büyük final olacak. Ama bir yandan da liglerin başlamasına seviniyorum. Süper Ligi, e, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'u çok özledim gençler. Yorumlara skor tahminlerinizi yazın bakalım. Sizce Arjantin Hırvatistan maçı kaç kaç bitecek? Yorumlara skor tahminlerinizi bekliyorum. Benim skor tahminim gençler, maç bir bir bitecek. Uzatmalar da bir bir bitecek ve penaltılarla finalist belli olacak. Benim skor tahminim penaltılara gidecek. Ee, penaltılarda kimin kazanacağını bilemiyorum. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yazın bakalım gençler. Arjantinciler, Messi'ciler bir yirmi bin like yardırsın gençler. Diğer ümidilerimden de like'ları bol bol bekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi artık yarı finaldeyiz gençler. Tarih yazmış bir takım. Ee, Hırvatistan milli takımı inanılmazı başardılar. Ho, e, çok zor rakipleri elediler. Penaltıyla da olsa buraya kadar geldiler ki en sonki Dünya Kupası'nda final oynamışlardı. Ee, Avrupa Kupası'nda gençler iki bin on sekizdeki, iki bin yirmideki, iki bin, iki bin on sekizdeki Dünya Kupası'nda final oynamışlardı. Ee, Modric falan, Perisic falan çok tecrübeliler, hiç yaşlarını göstermiyorlar ama diğer tarafta da kupayı çok isteyen, Messi için ölmeye hazır bir kadro var. Ee, bakalım gençler, ben dediğim gibi penaltılara gideceğini düşünüyorum. Penaltılarla şansa mansa birinin finale çıkacağını düşünüyorum ama bence Fransa her türlü Dünya Kupası'nı kazanacak gençler. İnanılmaz bir takım. İşte iki takımın da milli marşlarını dinledik. Çok heyecanlı, çok tatlı, çok güzel bir mücadele olacak. Arjantin mi Hırvatistan mı bu akşam saat akşam onda öğreneceğiz gençler. Görmüş olduğunuz gibi iki tarafta haziro. Öncelikle Arjantin'i görüyoruz. Kalede Martinez. Defansta Acun, Otamendi, Romero, Molina. Orta sahada McAllister, Fernandez de Paul. Ve önde Joe, um, Poe Gomez, Alvarez ve Messi. Ee, yine yedeklerde Dybala var. Lautaro Martinez var. Güzel isimler var. Ve Hırvatistan'ı görüyoruz gençler. Livakovic, Sosa, Gvardiol, Lovren, Juranovic, Kovacic, Brozovic, Luka Modric ve gençler Perisic, Kramaric, Pasalic. Ee, yedeklerde yine Vlasic var. Ee, güzel oyuncular da var onların. Birbiriyle anlaşan son nesil, yani altın nesillerinin belki de son turnuvası. Hadi bakalım gençler, başlayalım ki. Ben ilk yarı ev sahibini oynatacağım. İkinci yarı deplasman oynatacağım. Böylelikle PES'in skor tahminini göreceğiz. Gomez hızlı başlayabilecek mi? Gomez hızlı başlayamadı. Lovren, Gvardiol bıraktı şimdi gençler Sosa. Gvardiol tekrar Sosa. O da verdi pasını Brozovic. Ara pası Kramaric. Pasalic, Acun karşılıyor. Şimdi Pasalic bastı, aldı Otamendi. Çizgiye doğru oynadı McAllister, topu önüne alamadı. Şimdi Luka Modric. O da bıraktı gençler Pasalic. Pasalic gidiyor. Araya girdi Acun. Verdi pasını Fernandez. Onun pası McAllister. Şimdi Alvarez. Bıraktı Gomez. Of! Gomez'in ayağını çok fena çekti. Bir sarı kart gelebilir. Ve sarı kart geliyor Hırvatistan'da oyuncuya. Daha bu, daha bu dakikada sarı kart kötü oldu Hırvatistan için. Şimdi pas geldi Fernandez. Ankara Messi verdi pasını McAllister. Aradan bıraktı ama geçmedi Pasalic. Evet, Otamendi. Kramaric. Şimdi topu aldı McAllister ama götüremedi. Pasalic. Kramaric. Luka Modric. Kovacic. Perisic. <laughs> İsimlere bak ya. Ayranic. De Paul. Bıraktı şimdi çizgiye doğru gençler Ankara Messi, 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 Messi pasını verdi Alvarez. Alvarez'den De Paul'e. De Paul. Hocam öldü De Paul orada la. Ölek mi sakat mı alak, çaplak mı yamlak mı felç mi geçirek diyor gençler. Tehlikeli bir nokta. Ankara Messi'nin sağ solu hiç belli olmaz oradan. Şimdi Messi topun başında gençler. Bakalım atabilecek mi? Messi üst direk. Çok güzel vurdu Messi ama top üst direkte patlıyor. Of, biraz daha aşağı gitse goldü. Messi gole çok yaklaştı. Dakikalar on bir. sıfır sıfır beraberlik var. Şimdi Lovren. Megel bıraktılar. Pasalic. Bir çalım Pasalic'ten. Otamendi'ye de bir çalım attı Pasalic. Çok tehlikeli geliyor. Bıraktı şimdi Kramaric. Vurdurmuyor. Romero, hakem faul dedi. Hakem faul dedi gençler. Şimdi bir tehlikeli frikikte Hırvatistan kullanacak. Evet, topun başında Perisic. yirmi altı metreden Perisic baraja çarpıyor. Evet, değerlendiremediler. Şimdi Perisic.
Neler yapıyorsun Perisic? Sakin ol Perisic. Evet gençler, Perisic'le inanılmaz bir gol geliyor dakika on beşte. Darmaduman ediyor kaleci Martinez'i. İnanılmaz bir dudak uçuklatan şut geldi. Bakın şurada Perisic döndü önünü, patlattı şutunu. Oy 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 oy. Mükemmel bir gol geliyor. Hırvatistan bir sıfır öne geçiyor. Bakalım nasıl bir cevap verecekler. Şimdi Messi kaçtım dedi. Gvardiol pusuda. Luka Modric bıraktı çizgiye doğru Kramaric. Onun pası Perisic. Topu çok güzel saklıyor Hırvatistanlı oyuncular. Alvarez. Messi topu istedi. Ankara Messi. Topu önüne aldı Messi. Messi gidiyor. Messi topun üzerine bastı gençler. Verdi pasını içeriye De Paul. O da bıraktı. Gomez vurdu, geçmedi be. Evet, gole çok yaklaşıyor Arjantin. Messi oradan götüremedi topu. Perisic kaptırdı. Fernandez, Molina şu dakikalarda biraz gelmeye başladı Arjantin. Ankara Messi. Ver kaç dedi. Bıraktılar şimdi. McAllister vurdu. Defansa çarpıyor. Hırvatistan duvarı yine şovunu yapıyor. Şimdi Lovren. Bastırıyorlar. Hataya zorluyorlar rakibi. Gvardiol. O da bıraktı gençler Sosa. Perisic. Baskı var ama işe yaramıyor bu baskı. Çok soğukkanlı oynuyor Hırvatistan. Alvarez. Bir türlü top alamadılar. Şimdi aldılar ilk dakikanın son dakikalarında ama Brozovic inanılmaz takip ediyor. Kovacic. İlk yarı bitmek üzere gençler. Kramaric ve ilk yarı sona eriyor. bir sıfır Hırvatistan üstünlüğüyle. Ve gençler ikinci yarıya başlıyoruz. Biz şimdi Hırvatistan oynatacağız. Perisic, Akamador'dan Ankara Messi. Çizgiye doğru bıraktılar. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Araya girdi Brozovic. Şimdi Livakovic yaptı ortasını. Kramaric indirdi Luka Modric. Akın arkadaşlar diyor. Güzel verkaçlar bunlar. Juranovic yetişemedi topa McAllister. Taç Hırvatistan'ın. Maçta elli dakika geride kaldı gençler. bir sıfır Hırvatistan üstünlüğü devam ediyor. Tam bir yarı final. Şimdi aradan kaçıyorum dedi Acun. Orayı iyi gördü. Juranovic hemen oynadı. Pasalic. Onun da pası orta geliyor içeriye doğru. Perisic'e vurdurmadılar. Kovacic indirdi ama Hırvatistan defansı yerinde. Sosa hata yapmıyor. Gvardiol. Şimdi Brozovic. Luka Modric yine dokundu topa, yine dokundu. Modric kanadı gördü, bomboş. Pasalic aldı, yaptı ortasını, kimse kafayı vuramadı. Ve top kornere çıkıyor. Hırvatistan bastırmaya devam ediyor gençler. Arjantin biraz çaresiz. Şimdi Modric'in ortası gelecek. Modric'i ortaladı. Topu indiremediler. Kovacic arkadaşına indirecek. Juranovic. Juranovic dışarıya.
Çok tatlı, çok güzel bir şut geliyor Juranovic'ten. McAllister'ın pası gençler, Gomez, Alvarez, De Paul'u gördü. Şimdi çok güzel ayak koydular. Hakem faul dedi. altmış beş dakika geride kaldı gençler. Arjantin beraberliği arıyor. Ee, Hırvatistan skoru koruma derdinde. Ve topun başında Messi ve arkadaşı. Şimdi Messi'nin ortası çok kötü bir orta. Livakovic easy diyor. Livakovic upuzun diziyor, dikti gençler. Kramaric. Şimdi topu aldı Kovacic. Pasını verdi Perisic. Perisic topun üzerine bastı, bıraktı. Kramaric. Kramaric çıkamıyor Kramaric. Gençler şimdi geriye döndüler. Martinez. O da bıraktı Romero. Tekrar Martinez. Upuzun diktiler. Sosa topu indirdi. Kovacic'e gelmedi. Şimdi de Paul. Maçta yetmiş dakika geride kaldı. Arjantin ne yapacağını bilemiyor gençler. Çıkamıyorlar bir türlü az daha. Şimdi Ankara Messi kanadı gördü. Palacios. Juranovic. Palacios'un ortası herkesten geçip gidiyor. Ve gençler Arjantin'de oyuncu değişiklikleri geldi. Gol arıyor Arjantin, gol arıyor. Perisic ayağını koydu, hakem oynayın dedi. Palacios. Şimdi Luka Modric araya girdi. Modric çizgiye doğru bıraktı. Pasalic yaptı ortasını, geçmiyor. Ama hata devam edecek. Luka Modric verdi pasını gençler. Kovacic defansı geçemiyor. Araya kafasını uzattı. Di Maria aldı. Di Maria'nın pası şimdi Ankara Messi. Bıraktılar. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Araya çok iyi giriyor Brozovic. Messi'ye adım attırmıyorlar. Luka Modric. Pasalic. Luka Modric. Şimdi oha, Kramaric hakem oynayın dedi. Modric aldı. Modric yine her maçta olduğu gibi tarih yazıyor. Şimdi aradan kaçırdılar. Pasalic gidiyor. Pasalic ve gol! Arjantin gol ararken Hırvatistan durumu iki sıfıra getiriyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hırvatistan tarih yazmaya devam ediyor gençler. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda olduğu gibi bu Dünya Kupası'nda da finale doğru yürüyorlar. İnanılmaz şeyler oluyor görmüş olduğunuz gibi. Pasalic bomboş kaldı. Gönderdi plaseyi. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi iki sıfır önde. Bakalım bir cevap gelebilecek mi Arjantin'den? Acun. Acun yardırıyor. Modric araya çok iyi girdi ama topu alamadı. Palacios çok kötü bir çalım. Şimdi Alvarez. Alvarez kaleci çok güzel tokatladı. Ve gençler dakikalar seksen beş.
Artık Hırvatistan çok rahat. Sadece savunmaları gerekiyor. Ee, bir gol bile yeseler umurlarında olmayacak. Romero kaptırdılar. Perisic, Kramaric'e vurdurmuyor Otamendi. Yine orada çok kötü top kaybetti Arjantin. Rodriguez, Di Maria. Di Maria ver kaç dedi Palacios. Palacios da bıraktı şimdi Alvarez. Alvarez'in pası Acun'a. Acun bastırıyor kanattan. Acun'a bastırın diyoruz Gomez. Gomez topun üzerine bastı ama Gvardiol nereye diyor. Evet artık doksan artı üç oynanacak gençler. Acun tekrar. Acun pasını verdi Di Maria'ya. Di Maria çalımını attı. Di Maria vurdu. Kaleci tokatladı. Kaleci kalesinde çok sağlam. Juranovic uzaklaştırdı şimdi gençler. Bitir hakem diyor herkes. Ve maç bitiyor. eFootball iki bin yirmi üçün skor tahmini iki sıfır Hırvatistan gençler. Benim skor tahminim bir bir ve penaltılarla bilmiyorum kim kazanır. Maçın adamı Perisic seçildi. Çok tecrübeli, inanılmaz bir futbolcu Modric'le birlikte. Arkadaşlar skor tahminlerinizi yorumlara yardırın bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Arjantin çok da oynayamadı. Kaleyi bulan şutlar dört dört, normal şutlar altı altı ama Hırvatistan daha çok toplu oynadı, daha çok top kesti. Ee, yorumlara skor tahminlerinizi yazın ve süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.